عندك تودي له اياه بسناد على الديسكور هذا ولا 25 kod. قول لي ben şey yapayım mı? Vereyim odayı? Odayı veriyorum o zaman. İzleyicilerden 4 kişi gelecek. Sadece M24 oynayacağız. Tamam. Elde bu sened mi fümtüm ne? 25 kod. 660 şedde. 25 Royal Bass. Kanka, şey var. Royal Bass var ya. Evet. Bu maç bitti. Sen Discord'a bak. Nuk kodu var ya. 25 kodu gönderiyor. 625 şey hoca. Ya ne gerek var? Çok teşekkür ettiğimi söyle. Gerek evet, yok böyle şeylere düşünmesi yeterli ya. sağ olsun Yok sen benim ağabeyim. Gül ha, gül sniper ha. Kim e, 24 e, Junior. Bir tane sen hadi gönder yani. Problem yok ki. Hmm, tamam. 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 اوكي ايه تمام ابو حسين بقول لك شكرا كثير ما في يعني لهذا الشيء ما في داعي يعني لو, بط... لو بالعربي طريقتي افر راسه بس ما اكثر من هيك طرمت طرم لا سامحنا على القصور جاي يعني بنحكي ب... بحديث ابو سنيد هو مستغرب اني قاعد بحكي يعني فهمت؟ اوكي اشتريت فاضي شاب من جد جدي من كاش شراب Bakalım karşı taraf çok ne almaz umarım. Normal eğlencesiz oynuyoruz arkadaşlar. Kusmayalım lütfen. <laughs> yok yok Aa! yok yok. M24 M24. Güle. Ha. Vallahi عندهم باللحين بشقولنا شيء. M24 M24. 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 1.

çok kastı var ya. Ne oldu? Ulle. Target down. No problem, no problem. Allah'ım. Ya ki ben yapıyorum. Oh, Nate, Nate. Not Nate. Not Nate. Aynı insanlar. Aynı. Twix بقول لك وسيل. بقول لك يعني لما نحكي ويرموا قنابل <applause> وحكينا ما في قنابل هذول خاينين قول له قول له قول له بعد قول له البنج عندكم ما شاء الله <تصفيق> <تصفيق> Türkiye'de internet çok iyi. Ee, i̇nternet ee, evet. 36 evet. mesela 40 ping 40 ms. Öyle. Evet. 40 ping falan oluyor işte 100. Kuwait'de evet. 100 zilli evet. falan. 100. 100 he. Bütün. yani. Kuwait neyiz? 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 Very nice, very nice. اه اه معرق هذا بالاصفر اوله والله شلتها لقطت شفتها Lütfen. Nerede kıyı? İki. Ama ben zorla kırmızı? Kızgın kıpkırmızı ya karşı takımdan mı gibi gözüküyor? Düşman gibi gözüküyor. Vallah. <laughs> <laughs> Vallah. bizi bitirdi ya. Evet. Ha bir sağdan soldan çıkıyor. aynı insan. O da hain insan mesela. Yellow, yellow, are yellow, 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 <gülüyor> <Wow>. <gülüyor> One, Bir sayı kaldı Hadi bakayım Hadi. Aldık onları Finish Blue team victory Helal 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 olsun helal olsun tebrikler Ooo MVP. Helal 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 وال مسروق منك ستة يا ابو سنيد ما حد يسرق من لوبي geçelim mi yine davet dedim, e mi geçelim eee başka oda siz bilirsiniz hani sen ابو سنيد لك يعني شو بس Golle keyif. karar sahibi. Sen ne sürsün? Bizim ee, yapıyoruz. Ha, bakayım. Ee, oynayalım mı yine? Aa, evet. Takımla. Yani. Farklı rakipler olabilir mesela şu an. Tamam, problem yok. Ha, tamam. Karışık silah başlatıyorum. Tamam. Eee evet.